Hayat Eve Sığar köşesinde yine bugün sizler için seçtiklerimiz var. Eskiler damlaya damlaya göl olur demişler. Evet, damlaya damlaya göl olur. Azı küçümsememek lazım. Yani az olan devamlı olursa eğer çoğalır, birikir, göl olur. 11 ayın sultanındayız, Ramazan-ı Şerif. Yılın en bereketli zamanındayız elhamdülillah. Ve evimizdeyiz, evlerdeyiz. Madden sıhhatli olmaya, bağışıklık sistemimizi güçlendirmeyi önemsiyoruz. Manevi olarak da aslında güçlenmeliyiz. Sünnet-i seniyeyle süslenmeliyiz. Ve aslında bunun tam da zamanı. Her gün cemaatle kıldığımız 5 vakit namazın ardından bir hadis-i şerif okusak, bir sünneti ihya etmeyi öğrensek ve buna ailecek niyet etsek çok güzel olur. Değil mi? İşte bugün sizlere damlaya damlaya hayatımızı gülistana çevirecek eserler seçtik yine. Birincisi Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri'nin 500 Hadis-i Şerif adlı eseri. Bu eser çok hikmetli bir eser. Bir Müslümanda olması gereken itikat, ahlak ve anlayışı hadisler üzerinden bütünüyle nakşetmiş adeta. Bu birincisiydi. İkinci eserimiz Mehmet Ayhan hocamızın hazırlamış olduğu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin izinde günlük hayat. Buradan da her gün bir sünneti öğrenebiliriz. İnşallah nasip eder Rabbim. Üçüncü eserimiz de Şafiler için namazın sünnetleri özellikle Harun Tanır hocamızın. Bir diğer eserimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin örnek ahlakı, Selim Uğur hocamızın hazırlamış olduğu. Yani böyle bir zamanda hayatımıza neleri nakşetmemiz lazım? Zaten Kur'an ve sünnet üzere yaşamak ya mesele. İşte sünnet-i seniye, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı. Bir de bugünden sonra inşallah sahur meclisinde çocuklarımız için de böyle bir kitap setimiz inşallah olacak, sizlere tanıtacağız. Bugün ilk ilmihalim, bunun içerisinde iman cevheri, itikat, amel, ibadet saati, güzel ahlakım ve Hz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı, siyer, siyer-i nebi ve hasreten namaz kılma kitabı. Haydi namaza diyoruz çocuklarımıza. Büyükler de okuyabilir.